Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada ilk yarı 1.5 üst nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğiz. Anlatmaya başlamadan önce ise videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Haricinde şu anda ekrana gelen YouTube kanalında takip ederekten sizler daha değerli bilgilere ulaşabilirsiniz. Orada da çok güzel taktiklerimiz, orada da çok güzel kod şikelerimiz var arkadaşlar. Bahis Kulübü ve İddaa Kod Analizleri kanalları arkadaşlar bizlere aittir. İki kanalda da biz faaliyet gösteriyoruz ve iki kanalda da çok değerli bilgiler var arkadaşlar. İkisine de abone olup videolarını izleyebilirsiniz. Haricinde arkadaşlar başlamadan bir de WhatsApp iletişim hattımızı sizlere söyleyelim. 0505 494 62 59 arkadaşlar, bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Haricinde açıklamada arkadaşlar yazılı bir şekilde iletişim hatlarımız da var. WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Onun da linki yorumlarda mevcut. Şimdi elimizden geldiğince en basit şekilde anlatacağız arkadaşlar. Sizlere liglerini nasıl bulmanız gerektiğini, bunların en kolay şekilde nasıl ayırt edebileceğinizi, bunların hepsini sizlere anlatacağız. Size iki tane maçtan örnek göstereceğiz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Iwaki karşılaşması. İlk yarı 1-1 bitti. İkinci yarı 3-3 bitti. Yani ilk yarı arkadaşlar 2 gol oldu. 1.5 üstümüz geldi. Burada sizlere anlatacağımız kod şikesinin gelme olasılığı %90 %95 civarında. Burada arkadaşlar kodlar bu taktiğin %70'ini %75'ini oluşturuyor arkadaşlar. Geriye kalan kısım ise takım analizleri, maç analizleri, takım takibi, oran takipleri, bunları da yaparaktan da %90 %95'e kadar bu karşılaşmaların ilk yarı 1.5 üst biteceğini bilebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere en basit şekilde kodlardan anlatacağım. Sonrasında ise hangi liglerde çalıştığını, bunun haricinde takım analizlerini, maç takiplerini nasıl yapmanız gerektiğini de ufak bir şekilde bahsedeceğim. Bunların detaylı videoları da YouTube kanalımızda zaten mevcut arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üst kodlarına bakıyoruz. Kodlarımız 23 334 arkadaşlar. Burada ilk öncelikle bu maçta birinci yarı 1.5 üst bahisinde şike var mı yok mu bunu bulmanız gerekecek. Bunu bulmanın da birkaç farklı yöntemi var. Bunlardan bir tanesi maç içerisinde senkronizasyon arkadaşlar. Bu senkronizasyon ne bilmiyorsanız da 2, 3, 4 ve 5 rakamı, burada gördüğünüz 5 kodun 4'ü ardışık sayılarsa, yani birbirlerinin üstüne konulan sayılarsa veyahut da altına konulan sayılarsa bu bir senkronizasyondur ve bu maçın bu bahisinde şike olduğunu bizlere gösterir. Bunun haricinde 4 tane aynı kod varsa bu aynı şekilde o maçın o bahisinde şike olduğunu gösterir. Bunun haricinde bütün kodlar tek rakamsa veyahut da bütün kodlar çift rakamsa bu maçın o bahisinde şike olduğunu gösterir. Bizim şu anda sizlere anlatacağımız kod şikesinde ise kodların arasında senkronizasyon olmak zorunda arkadaşlar. Ve iki tane aynı rakam olmak zorunda. Bu iki tane aynı rakamın da senkronizasyonun içinde bulunan tek rakamlar oluşturması gerekiyor. Burada arkadaşlar tek rakamlarımız 3 3 ve senkronizasyonumuzun tam ortasında 2 3 3 ve 4 rakamı var. Yani burada arkadaşlar 5 kodun 4'ünde senkronizasyon ve aynı kodumuz var. Burada gördüğünüz kodların aynısı olabilir. Bunun haricinde 1 2 3 3 olabilir. Hatta 1 1 2 3 3 4 olabilir. 5 olabilir. Yani 5. kodun bizlere pek bir bağlantısı olmasa da olur. Fakat ilk 4 kodun olması gerek arkadaşlar. Bunun haricinde ise şu şekilde bir toplama çıkartma işlemi yapmamız gerekecek. Burada arkadaşlar 1. ve 5. kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı ev sahibine vereceğiz arkadaşlar. Bunu isterseniz puan olarak, isterseniz gol olarak veyahut da skor olaraktan da bakabilirsiniz. Haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartarak deplasmana vermeniz gerekecek arkadaşlar. Burada çıkartma işlemlerimizi yapalım. Birinci kodumuz 2, beşinci kodumuz 4. Bunları birbirinden çıkarttığımızda 2 kalır. Bunu ev sahibine vereceğiz. Bunun haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. 3'ten 3'ü çıkarttığımız zaman 0 kalır. Bunu da deplasmana vereceğiz. Burada ev sahibine 2-0'lık bir üstünlük olaraktan, hatta bunu gol olaraktan belirtelim. 2-0'lık bir gol gösterdi bizlere. Bunun haricinde ise arkadaşlar ilk iki kodu çıkarttığımızda ve son iki kodu çıkarttığımızda aynı gol bizlere göstermesi gerekecek. Burada ilk iki kodu çıkarttığımızda ilk iki kodumuz 3 ve 2. Bunları birbirinden çıkarttığımızda 1 kalır. Bunu ev sahibine vereceğiz gene. Bunun haricinde son iki kodu birbirinden çıkartacağız arkadaşlar. Kalan rakamı da deplasmana vereceğiz. 4 tane 3 çıkarttık, 1 kaldı. Bunu da deplasmana verdik arkadaşlar. Burada olması gereken şey ilk anlattığımız birinci ve 5. kod, ikinci ve 4. kod. Bunları gösterdiği golü ilk iki kod ve son iki kod aynı gol bitmesi gerekecek arkadaşlar. Birinci ve 5. koddaki çıkartma işlemi yaptığımızda ev sahibine 2-0 gösterdi. Bunun haricinde ilk iki kod ve son iki kodu çıkarttığımızda bir birlik bize bir skor gösterdi. Yani ilk yarısında bu maçın 2 gol olacağını bizlere gösterdi arkadaşlar. Ve maçımız ilk yarı 1-1 bitti ve toplamda 2 gol oldu.
Bu şekilde ilk yarı 1.5 üst bitti arkadaşlar. Karşılaşmamız 2.51 oranımız vardı. Gayet güzel bir oranımız vardı. Buradan kuponumuz tuttu. Biz de kendimiz bu maçı bahis aldık arkadaşlar zaten. Bunun haricinde diğer bahisimize geçelim. Şöyle geriye gelelim. Yine aynı ligden Japonya Lig Kupası 1. turdan arkadaşlar. Burada Jeff UTD karşılaşmamız var. Reklamımız geldi. Reklamımızı bir atlayalım. Karşılaşmamıza geldik. İlk yarı 2-1 bitti arkadaşlar. İkinci yarı ise 4-2'lik bir skor oldu. İddia bölümüne geliyoruz. Alt üst kısmına geliyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. İlk yarı 1.5 alt üst kodlarına bakıyoruz arkadaşlar. Kodlarımız 21 931 arkadaşlar. Kodlara baktık. Senkronizasyonumuz var mı? Var. 1 2 3 rakamı var arkadaşlar. Bunun haricinde aynı rakamımız var mı? 1 1 rakamımız var ve bu senkronizasyonun içinde mi? Evet, 1 1 2 3 olaraktan hem senkronizasyon hem de aynı rakam içinde arkadaşlar. Bunun haricinde yine aynı şekilde çıkartma işlemlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Birinci ve 5. kodu birbirinden çıkartıyoruz. Kalan rakamı ev sahibine. 2'den 1'i çıkarttık. 1 kaldı, ev sahibine verdik. Haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartıyoruz. Kalan rakamı deplasmana veriyoruz. 3'ten 1'i çıkarttık. 2 kaldı. Bunu da deplasmana verdik. Deplasmana 2-1'lik bir skor üstünlüğü oldu. Bunun haricinde ilk iki kod ve son iki kodu birbirinden çıkartıyoruz. İlk iki kodu birbirinden çıkarttık. 1 kaldı. Bunu da ev sahibine verdik. Haricinde son iki kodu birbirinden çıkarttık. Burada da 2 kaldı. Bunu da deplasmana verdik. 2 birlik skor gösterdi bizlere. Her ikisinde de arkadaşlar 2 birlik skorlar gösterdi. Burada maçımız ilk yarı 2-1 bitti. İlk yarı 1.5 üst oranımız 2.87 arkadaşlar. Burada hem aynı golleri bizlere gösterdi, hem senkronizasyonumuz vardı, hem de aynı rakamımız vardı. Burada da karşılaşmamız ilk yarı bizlere gösterdiği gibi 3 gol gösterdi ve ilk yarı. Burada arkadaşlar kodlarımızla yapmamız gereken şeyler bunlar. Bunun haricinde sizlere demiştim ki maç takibi ve arkadaşlar takım analizleri yapmak zorunda olacaksınız demiştim. Bunların da şu şekilde yapmanız gerekecek. Arkadaşlar bu videoyu 3 gün sonra izleyen var, 3 ay sonra izleyen var, 1 ay sonra izleyen var. Burada arkadaşlar izliyorsanız, ne zaman sonra izliyorsanız bilmiyoruz artık. Burada arkadaşlar oynamaya başlamadan önce 2 gün 3 gün kodları takip edin. Hala aktif bir şekilde çalışıyor mu çalışmıyor mu bunları takip ederek öğrenin arkadaşlar. Yani 2 ay sonra izleyip direkt bu maçı buldum, direkt bu maç 1.5 üst bitecek olaraktan görmeyin. Bunu takip edin arkadaşlar. Paranız yoksa kayıtlı kuponlar seçenekleri oluyor genelde bahis sitelerinde. Kaydedin kuponlarınızı. Oradan takip edin veyahut da paranız varsa 20-30 lira, 20-30 lira artık oynanmıyor da 50 lira minimum şu an tutarı. 50 lira oynayın arkadaşlar. Orada gelecektir ve sizlere tavsiyem Çok fazla maç kombine yapmayın arkadaşlar. Elinizden geldiğince canlıdan veyahut da canlı açık değilse 2 maç 3 maç birlikte kombine yapın ve arkadaşlar maçları güzel seçin. Takım analizlerinizi iyi yapın. Bunun haricinde şu anda sizlere vereceğim liglerde bunları deneyin arkadaşlar. Bu vereceğim kod şikesinde ligler şu şekilde arkadaşlar. Yüksek liglere fazla girmeyin. Yüksek ligler dediğim UEFA şampiyonaları, UEFA konferans ligleri, Dünya Kupası, Dünya Kupası elemeleri veyahut da dünya hazırlık maçları gibi yüksek liglerdeki maçlara girmeyin arkadaşlar. Sizlere kesinlikle bunları önermiyorum. Bunun haricinde lig maçlarının düşük ligdeki maçları deneyebilirsiniz. Bunlar ne? Japonya Lig Kupası 1. tur, Fransa 2. Lig, Almanya Bundesliga 1. 2. Lig, İngiltere Ulusal Lig 1. Lig, 2. Lig, İspanya 1. Lig, 2. Lig, 2. Lig açık olmuyor genelde, 1. Lig. Bu gibi liglerde deneyin. Fakat arkadaşlar skorları açık olsun bahislerin. Yani oynadığınız kuponların, oynadığınız karşılaşmaların skor bahisleri açık olsun arkadaşlar. O gibi ligleri tercih edin fakat çok yüksek liglere girmeyin. Almanya Bundesliga'nın en üst ligine girmeyin. Yani direkt Bundesliga'ya girmeyin. İngiltere Premier Lig'in en üst liglerine fazla girmeyin arkadaşlar. Bu gibi liglerde deneyeceksiniz. Gene deneyebilirsiniz. Gelir mi? Yine gelecektir. Fakat gelme olasılığı biraz daha düşecektir. Bunları göz önünde bulunduraraktan oynamanızı sizlere tavsiye ederiz. Eğer anlamadığınız bir yer varsa arkadaşlar yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59 arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.